Merhaba arkadaşlar, şimdi size koleksiyonumdan bazı sertifikalı parçalar hakkında bilgi vermek ve göstermek istiyorum. Bu bin dokuz yüz kırk yedi elli kuruş. Bunu N G C'ye gönderdim ve gördüğünüz üzere altmış dört puan aldı ve paranın çok güzel bir luster'ı var. Gümüş bir parça. Bakın ön yüzü de böyle. Işığı aldığı zaman inanılmaz parlıyor. Hakikaten çok sevdiğim bir para. Bunun kırk sekizi de var tabi elimde. O daha da değerli. Bu altmış dört puan aldı.
Beyefendi. Kafamıza göre takılıyoruz, kusura bakmayın. Para vermiyorlar, biz de böyle çalışıyoruz.
Bu bin dokuz yüz kırk altı yirmi beş kuruş.
Kime Bize yapılan haksızlık nerede? <laughs>
Biraz ışıktan dolayı gölgeli gözüküyor ama şöyle yaptığım zaman belli olacaktır.
Ne kesiyorsunuz?
Çok güzel bir başak resmi var üzerinde.
Tamam, vereceğim talebi.
Arkasında da yine Ay Yıldız ve Türkiye Cumhuriyeti yazmakta.
Ne kadar bekleyeceğiz?
Bakın şöyle. Bu da altmış beş puan almış bir paramız.
Tamam, haber verin.
Hemen arkasından sevdiğim bir liralar. bin dokuz yüz kırk sekizin bir lirası gümüş. Bu da altmış dört puan aldı. Çok güzel bir yanar döneri var.
Geçen hafta gönderdim.
Bakın ön yüzü daha da güzel hatta. Işığı çok güzel yansıtıyor.
Eskişehir.
Gümüş bir parça. Sevdiğim paralardan bir tanesi. Şöyle yapabiliriz ve son parçamız var. Yani daha doğrusu şu an elimdekileri göstermek istiyorum. Bu da bin dokuz yüz kırk üç beş kuruş. altmış beş puan.
Ee, başka bir
Bakın yıldızına. Yıldızının kenarları, orta kısımlarının çıkık olması, yani yıldızın tam ortasının kambur olması çok önemli bu paralarda.
eğitim satın
Bu çilli doğrultusunda önemli bir detay. Bakın şu detay şöyle belli oluyor. Hemen ön yüzünde göstermek gerekirse bu beş liraları ben çok beğeniyorum. bin dokuz yüz kırk üç yılına kadar. Bu arada beş, bin dokuz yüz kırk üç yılının beş kuruşları oldukça güzel oluyor genel olarak. Güçlü baskıları var.
Soruyor.
Bu da çok güzel bir parça. altmış beş puan almış. Ee, bu benim çok tutkulu olduğum bir hobim. Bu bağlamda, e, kanalıma abone olup beni takip ederseniz çok memnun olurum.
Allah.
Selamlar.
Cevap yok. O zaman.